Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Talha'la beraber Brawl Stars oynuyoruz.
Böyle böyle Allah. Şaka şaka. La ben de varım.
Yanımda Ebu Talha da var. Onun kanalına bir tanecik abone gelirse çok seviniriz. Ondan sonra videomuza hemen geçelim arkadaşlar.
Yemin ederim arkadaşlar hava atıyor.
Evet arkadaşlar, bu arada size bir şey diyeceğim. Ebu Talha diyor ki kanalıma çok abone olun, sıfırlanır yoksa diyor. <laughs> Neyse. Çok komik bir şey arkadaşlar. Neyse, videoya başlamak istiyorum.
Kanalıma abone olun diyorum.
Evet, kanalına abone olun. Bir sürü 100 tane abone olun da bana da 100 tane abone olun. Onu da söyle.
Ha, 100.
Hayır, Ecrin'e 1000 tane.
Evet, 10.000 tane sadece. Ebu Talha'yla
Hayır, sana 10.000 tane gelmiş. Senin daha 10.000 tane abonen yok.
100.000 tane abone gelsin Ebu.
10.000 tane olması için bir yıl beklememiz gerek onun için.
Neyse arkadaşlar, hemen oyuna başlayalım.
Hey ya mı?
Arkadaşlar şu anda ben de
Ebu Talha da seçecek. Ebu Talha da oyuncaklarla oynuyor. Çok tatlı.
tabii ki de. Evet, çok güzel.
Başladık ha.
Ben vallahi video çekiyorum.
Ha.
O 66 olmuş ha videom yüklenmesine. Video çekmiştim ya şimdi.
Lan biz bunu mu seçtik?
Evet.
Hayır, olamaz. Neyse arkadaşlar, hemen oynamaya başlamak istiyorum. Ve hemen.
Abla Leon'um arkadaşlar. Beni bilin.
Evet, Talha yazıyor hatta arkadaşlar. Ben bu sefer başka bir uygulamayla yazıyorum.
La bende de ne
Ve bu da komik bir video oluyor yani.
Abla arkadaşlar öldük.
Hemencik şimdi.
Arkadaşlar ben öldürüyorum hemen.
Hemen öldürmeden.
Nereye Primo?
Neyse abi, küfür demeyelim de. Yani küfür dersek yine gideriz ya. Şöyle silahımızı koyalım ama. Neyse, basarsa eğer artık.
Aa, ölüyor.
Hemen öldürmek istiyorum arkadaşlar. Ben bunu öldürsem eğer 10.000, 100.000 like istiyorum lütfen arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz bu arada. Sizi sevdiğimizi de çok söylemek istiyorum. Arkadaşlar 22 abone olduğumuz için çok teşekkür ederim. Bu kadar getirdiğiniz için beni.
Köpeğe de teşekkür et. Yanımda köpeğim var.
Ya kurt kurt diyecek.
Ya ne kurdu ya, köpek köpek.
Gerçek değil, o peluş arkadaşlar.
Kurt.
Onu da söylemek istiyorum.
Adı köpek. Yok.
Hatta şuraya alt tarafını yazabilirim arkadaşlar.
Ne yapıyor köpek? İşte ne yapıyor ha?
Arkadaşlar ölmesine az kaldı ve benim canım da çok az kaldı. Ve arkadaşlar çok iyi bir güzel kazandı
En iyi oynayan benim.
Allah Allah, kaç aylık lan bu köpek?
arkadaşlar. Ben öldüğüm için bir sürü like bekliyorum arkadaşlar.
Neden? 4 aylık herhalde.
Hemencik şöyle değiştirelim. Tamam, çift şey oynayalım mı?
Talha, bu köpeğin adı neydi? Adının Kurt değil lan bu köpeğin adı.
Kurt. Tamam, bu olsun mu?
Kurt.
Kurt değil.
Yani ben bunu istiyorum arkadaşlar.
Kurt. Gitar, gitar su.
He dayı.
Arkadaşlar sizi çok çok seviyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tamam, şimdi benim kanalıma da abone olmayı unutmayın derse o zaman ona da abone olun işte, eşit abone olarak işte sadece.
Ben bunu kaçamda diyeceğim değil mi?
Şimdi Talha karakter haritayı seçsin değil mi?
Ya o ya.
Şaka şaka seçtim.
Ay aferin sana çocuğum.
Şaka yapıyorum ben.
Ecrin öldü mü?
Hayır ölmedim arkadaşlar.
Aa, öldü zannediyorum.
Şimdi sizler için bir sürü like.
Ben sadece gitmedim.
Bana like bekliyorum.
Kenarlarda
Talha da okuma yazmayı öğrenirse eğer kanal açacakmış, ona da abone ol, tamam mı? Gelirse eğer.
Ne kadar biliyorum.
Ebu Talha yapma bebek.
Aferin bacak. <laughs> Akıllı
U'ya geçeyim.
Bebek Ebu Talha yapma, bebek Ebu Talha.
köpek. Sensin lan o.
Tamam ya, küfür diyor.
Bebek
Allah! Yapma. Kamera gidiyor.
Hadi. Hadi videom. YouTube'a göndereyim.
Şimdi arkadaşlar öldürmeye çalışacağım Zeki'ye. Arkadaşlar hemen
Beni kurtarın. Öldürmeyin. Ananı.
Evet.
Oo 9. Evet orada da Leon var 9 yük. Biz 4 yük.
Benim bir sürü.
10 yüklü. El Primo'yu öldürebiliriz.
Bu da sıfır yüklü. Sıfır yüklü çünkü. Aman 4 yüklü ya. Beni nasıl öldürür? Değil mi? Talha. Ebu Talha da yüklüyor videosunu.
Gel.
Öldür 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 öldür. Hadi Talha, sana güveniyorum. Hadi Talha, hadi Talha.
Ölüyordum.
Aferin Talha'cığım. Çok aferin. Çok teşekkür ederim.
Öleceğim.
Hemen 11 yüklü bunlar.
Videom yükleniyor.
11 yüklü. 11 yüklü.
Benim videom yükleniyor.
Evet, yüklensin zaten. Neyse arkadaşlar. Şimdi onları öldürmeye başlıyoruz.
Köpek canım köpeğim.
Ve arkadaşlar sizden bir sürü like bekliyoruz.
Balloş köpek. Gel lan sen de.
Allah!
Yaklaş.
Beni öldürdüler.
Talha topçuk.
Bozmasın.
Ya yapma.
Tamam tamam.
Git odamdan.
Neyse Talha. Neyse. Talha sakın oraya gitme. Dumanlı Talha öleceksin.
Ananı ayva yedim. Ayva yedim, ayva yedim, ayva yedim. Ayva yedim. Öldüm.
Arkadaşlar şimdi oynayacağım.
Tek attı.
Ne oluyor lan?
Neyse arkadaşlar
Byron'un özel gücüyle tek attı bu oyun.
Bayramın özel gücü mü var?
en azından ikinci olduk. Sizler için ikinci olduk. Şimdi böyle şimdi kaç dakika olmuş? 5 dakika olmuş. Arkadaşlar şimdi ben karakterimi değiştirmek istiyorum arkadaşlar.
Ben de.
Brawl Stars çok yani Brawl Stars oynayanlar da bana istek atabilir, kabul edebilirim. PKX'den de istek atabilirim. PKX'deki adım EcrinplaytvYTBR kodunda 120.
Evcin.
Hatta Brawl Stars'taki arkadaşlık isteklerini atmak için şuradaki koda gidin arkadaşlar.
Evcin. Evcin.
Ne? Efendim Talha.
Ne zaman yüzünü göstereceksin sen?
Hiçbir zaman annem yoksa kanalımı kapat diyor.
<laughs>
Arkadaşlar şu an şöyle bir saniye.
Oo, sırrını açıkladı.
Sırrımı açıklayalım, evet. Arkadaşlar bu arada soru cevap videosu çok istiyorum. O yüzden soru cevap videoları için kanalıma abone olun yani.
Ece bir şey söyleyeceğim. Bir gün benimle kutu açılımı video yap.
Şimdi şöyle evet, ben yaptım hatta bir tane kendim yapmıştım.
Dönüyorum şu an.
Neyse geçen gün.
Ben ne de yap.
Tamam. Biriktirirsem kutu yaparım arkadaşlar.
Ece bak dönüyorum.
Şu an bir dakika bakıyorum sana.
Bak.
Evet dönüyorum.
Hanginizi vurayım?
Kimse yok.
İçinde mermi var. Yemin ederim.
Evet, görmüş olduğunuz gibi burada görmüş olduğunuz gibi şöyle Allah bir tanesini silmek lazım.
Aa, biraz daha mermi. Biraz daha mermi.
Şöyle de
Vurmazsın ki.
Vururum valla.
daireyi silmek lazım.
Adamsan vur lan.
Köpüşçük vuramaz mıyım?
Neyse arkadaşlar şöyle geçelim.
Cevap
Adamsan vur lan.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi benim kodumda
Yemin ederim vururum.
Vur lan.
burada şöyle hatta
Vururum ama canım acır.
Vur.
gösteriyorum.
Vur.
Canım acır.
Böyle yani burada işte böyle gördüğünüz gibi kodumuz.
İşte korkuyorsun.
Vallahi vururum yoksa.
Vur lan.
Arkadaşlar hemen diğer oyunumuza geçelim.
Sonra gidip ailemi çağırırım birden.
Arkadaşlar lütfen like istiyoruz.
Yemin ederim vururum.
Like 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 like. Bu da son turumuz.
Niye?
Sonra ağlayıp annene mi?
İki tane tur oynayacağız.
Ece çok az.
Ben bunu çok güzel düzenlemek istiyorum. Hayalim bu. Allah, biz kaçmak lazım. Biz kaçmamız lazım. Çok belli. Evet arkadaşlar. Şimdi belamı ver. Neyse neyse belamı vermesin işte çocuğum.
Versin.
Vermesin çocuğum. Balon elindeydi. Neyse. Arkadaşlar.
Geçsene kıyafeti değişti.
Zaten hep değişik. Yeni de yaptılar. Ben sonraki karakterim Jessie. Arkadaşlar beni şu çocuk öldürdü lütfen. Şey hani şu kağıt atan vardı ya. Aa. Adı neydi, unuttum işte onun adını. 4.
Ece sen kaç saattir doğmuyorsun?
Zor doğru. Neyse arkadaşlar uzun zamandır.
Ay yemin ederim şarjörün hepsini doğruladım. Ama biraz daha mermi var mı? Biraz daha mermi arayacağım.
Evet arkadaşlar.
Kaldır poponu Ecrin. Aa buldum. Biraz daha buldum.
Şurada Talha'nın 64'de de vardı.
Hani? Yatağın altına kaçtıysa. Öf, yatağın altına kaçmış kesin.
Evet arkadaşlar. Ben şimdiki seçeceğim kişi Jessie. Ki bakın böyle biraz değişmiş, biraz parlamış.
Yok başka yok herhalde.
Böyle çok daha tatlı olmuş artık.
Kaldır poplarınızı.
Lan <laughs> ne yapıyorsun?
Yokmuş. Sen de kaldır. Kaldır. Yok kaldır. Aa bu pijamadan benim de var.
O ne ne? Neyse. Talha'yı. Evet Allah. Ha tamam. Şeye basmış sadece. Balona basmış. Ben de buna bastım zannettim ben. Şey yok, sadece burası.
Ona basarsa kırılır.
Bu ne ki?
Kalkan ya.
Arkadaşlar ben hazırım.
Kertenkelenin kalkanı.
Yani kertenkele çocuğun.
Ecin.
Ha?
Senin tabletinden bir şey göstereceğim.
Ya bir saniye. Vurabilir miyim birini?
Benim bir tane ablamın çok benden daha güçlü karakterleri var. Bir tane durun susun.
Tamam.
Bir tane bu var. Sonra ikincisi bu.
Of, oh. Yemin ederim.
Talha gösterir misin?
Üçüncüsü bu. Dördüncüsü bu. Bende de var.
Acıtıyorum bir deneyim mi? Acıtıyor ki.
Hayır. Hayır tamam
Hayır
Sonra bu var.
hayır.
hayır dene, bana deneyim bana.
Başka yok.
Kendime deneyeceğim.
Tamam. Neyse arkadaşlar hemen hazıra bastım arkadaşlar. Talha da bastım, hadi bakalım hazıra. Ve sonra video bitireceğiz bu turdan sonra yani.
Ya.
10 dakika oldu çünkü. Neyse.
Küserim.
Ama arkadaşlar ben uzun video yapamam ya.
Hiç uzun yapamıyor ama.
Ya ama sonra telefon numarasını istiyor. Annemin telefon numarasını ekleyemem ben. Yapamam. Tamam, en güçsüz karakteri seçtim.
Hayır, oyunun en güçlü karakterlerinden biri bu. Birisi söyledi bana. Şöyle en güçlü karakterlerden biriymiş. Ekler. Mesela Ekler Shelly'yi öldür. Ekler Shelly'yi öldüremez deyince ikimiz öldük. Nita'yla kapışamam. Ölürsün. Ece kaç odadan.
Tamam.
Oradan kaçma. Ekler.
İnanamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Videoma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilsiniz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Adam var yemin ederim.
Sizi çok seviyoruz.
<laughs> Ama çok kötü acıtıyor.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.
Öküz mermi ya, yemin ederim öküz.
Görüşürüz.